Mu?
Aynen. Delikanlı olan gelir.
Aynen öyle.
Villa dolu herhalde. Sandık var.
Gelecek ekip dolu, gelecek ekip dolu diyeceksin ha.
Doğukan orada aşıkla.
Aslında öyle olması gerekmiyor mu?
Değil öldü.
Hı?
Kız bindi geliyor.
Kızak geldi, kızak geldi.
Harita.
Geldi.
Şurada mı gördüm? Dikkat et.
Orada orada.
Aynen aynen aynen.
Oğlum benim bilgisayar donuyor ya.
Dur ya.
Kızlar ha bayıldı.
Öldü mü? Bir tanesi içeriye girdi.
Bayıldı.
Aha sağa geldi.
Oha usta.
La bize sallıyor Yasin, kaç Yasin.
Tamam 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 tamam.
Oğlum o Doğukan.
Kim var? Yasin sağa gel.
O arka arka arka.
Abi GG'yiz bu arada.
Ye ye o. Çabuk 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 su çarp.
Dur.
Smoke'u ben attım.
Abi dur. Nerede abi bitireyim.
Bitti bitti.
Oğlum. Abi güzel.
Yasin aşağı in.
Tamam.
Yasin şuraya geç Yasin. Çabuk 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 çabuk.
Tamam. Dur oğlum ne çıkıyor?
Düşme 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 geliyor.
Muydu? Geç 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 geç.
One man squad girmiş bu.
Oo. Hangar köşesi.
<clears throat>
İki kişiler. Adamlar enayi.
Dur abi bekleyin.
Nereye Musti?
Enayi.
<clears throat> Bir işaret at kanka.
Erdi bir tane şu perde arkası.
Tamam.
Şura. Bir tane de şu köşe var. Erdi.
Aa kayıyor lan.
Düştü.
Onun.
Nerede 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 abi?
Erdi bir daha var.
Gel biri benimle gel. Gel Musti.
Geliyorum arkanızdayım ben de.
Erdi smoke attı aşağıda o da.
Nerede? Sağ.
Oğlum arka sallıyor lan. Taş arkası.
Taşta bir yerde. Erdi arkana dikkat et.
Gördüm.
Yasin Doğukan orası sizde. Erdi gel girelim şuraya.
Dur geldim. Canım full. Gir.
Doğukan gördün mü adamları?
Kanka şurada bir adam var, taşta yatıyor.
Taş arkasında aynen. Musti bu yattı bir yerde.
Bir daha info atar mısınız Yasin oraya?
Bombayı ben attım Erdi.
Bıraksana.
Yatıyor abi.
Erdi gitme kanka oraya.
Çömelmiyor, yatıyor.
Oğlum hiç göster.
Sola kaymış olabilir, görmedim.
Şunun arkası.
Bak drop var şu sol tarafta 15'te.
Erdi bu lavuk yatıyor kanka.
Aynen çok sağlam yapıyor.
Gel gel gel. Bitirme oynuyor. Gel. Arkayı bir alalım, o çıkar zaten.
Tamam devam et.
Şu taş mıydı?
Bir arkadaki.
Ha drop düştü dibimiz.
Tamam.
Ya o kaymış da olabilir ya.
Yasin, Doğukan'ı yalnız bırakma.
Doğan gitme, niye gidiyorsun?
Kanka şurada. Aa orada orada.
Gördüm. Bir gösterse vuracağım da beynini.
Erdi Yasin'i al.
Yasin gel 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 şunu basak alak salalım.
Oyna oyna sen. Tamam gel.
Arabanın canı full.
Doğukan kes orayı.
Erdi abi gel şurayı vurak. Devam et devam et.
Taş arkası mı?
Aynen aynen aynen.
Orada ben.
Aynen.
Orada bayıldı.
Bir fişek daha var 15'te.
Onların adamı olabilir mi?
Şu drop'u bir alalım.
Drop.
Aynen.
Ha bu.
Bak ha şurada.
Aa ayak.
Ayak mı? Aa ayak yok.
Taş arkasına cover'a geç. Adama bir vurdum var ya, kafayı yersin.
Ben de bayağı
Abi var.
Erdi çabuk bir yerde tepede dur, bir yerde dur. Şu arabadan kurtulak.
Ha şurayı alıyorum lan, şurayı alıyorum. Adamlar içine gidiyor.
Ya.
Abi bok yemem. Bastım bastım.
Doğukan sol yer.
Benim şapkadan giymiş.
sağdan gir.
Hayırdır la?
Aa taş arkası.
Can az can az.
Mi kes mi kes.
Canı bir onun bir.
Güzel.
Sen konuşma Serdar.
Benim şapkadan giymiş.
AWM var bu lavukta.
Hayırdır la sen?
Oğlum 3 kişi var ya. Biz de enayi gibi ortada geziyoruz da hayırlısı.
Alana geldik de bırakın sinek avı yapak şunlar ya.
E oğlum biz niye buraya geliyoruz?
Oo kasıntıya bak, bomba attı.
Abi arkamızdan adam
Aa
Lan yürü.
geldi.
uçurdu lan enayi. Oo.
Aha o sol.
Tepe la.
Hangi tepe o?
Farklı takım. Kulübe tarafından geldi.
Oğlum o bana bir La oğlum. La bana bir tane.
Doğukan düşersin kanka bak.
Doğukan'ın yanındayım. Drop'u çözmüş bu lavuk.
Ben çözdüm.
Bunu.
He he.
Adam kulübenin oradan. Aha gördüm.
Nerede abi?
İşaret abi, ben öldüreyim.
Oğlum kilit işaret atın ya.
Aha la şurada adam.
Öldürdükten sonra niye atıyorsun?
Allah
Oğlum video çıkacak la. Tamam.
Aa adam şura şura.
Yalan söylüyor. Bilerek diyor. Arkada.
<laughs>
Ana. Hepsi de oraya bakıyor.
Oğlum bir kilim varmış la.
Kaç?
Bir.
Yasin bir kill ne oğlum lan?
La oğlum hiç. Adam göremiyorum ki. Vurup duruyorsunuz.
Sen de sık oğlum.
Allah.
Sende de mouse var kardeş.
Bana denk gelmedi.
Sen de sık.
He Erdi abi. He he.
Kaç kill çıktı Erdi? Doğukan'da kaç kill var?